La Arda kaçma lan, gel lan buraya, göstereceğim şimdi sana, gel buraya.
Ya Rüzgar ne olur peşimi bırak, ne olur dayak yemek istemiyorum, bırak peşimi ya, takip etme beni ne olur.
Hadi lan oradan, bittin lan, dur lan, koşturma beni, bittin sen.
Rüzgar kardeşim dur ne olur kovalama, tamam duruyorum duruyorum ne olur ya lütfen.
Oğlum Arda var ya seni mahvedeceğim, mahvedeceğim. Bir de hala utanmadan koşturuyor beni, var ya ağzını yüzünü kıracağım senin.
Ya Rüzgar lütfen ya yapma kardeşim ne olur ya, dayak yemek istemiyorum.
Yiyeceksin Arda, evde öyle bir yiyeceksin ki eşek sudan gelinceye kadar döveceğim seni.
Ne yaptım oğlum ben sana, ne yaptım ki, niye döveceksin beni?
Ulan ne demek ne yaptım, senin yüzünden bütün kızlara rezil oldum. Elif'le Gamze'nin önünde rezil ettin lan beni.
Ya oğlum yemin ediyorum ben bir şey yapmadım, yemin ediyorum ya valla.
Ay ya oradan bir şey yapmamışmış, senin yüzünden benimle deli gibi dalga geçtiler lan. Sen kimsin oğlum, sen kimsin ya, sen kimsin de senin yüzünden benimle dalga geçecekler, Allah Allah.
Oğlum Rüzgar valla benim seni rezil etmek gibi bir amacım yoktu, yemin ediyorum.
Ama ettin ve sonuçlarına katlanacaksın pis fakir seni.
Çok özür dilerim Rüzgar, ne olur affet beni, isteyerek yapmadım.
Şimdi yumruklarımın tadına bakma vakti, böyle böyle vuracağım sana, gavura vuruyor gibi vuracağım.
Ha, bu ses de ne, sen de duyuyor musun Rüzgar? Baksana şuradan bir ses geliyor kardeşim, gel bak.
Aa Arda seni dövmeyeyim diye numara yapıyorsun ama benim bunlara karnım tok, çok kötü döveceğim seni, ses falan yok orada.
Yok Rüzgar vallahi bir ses geliyor, gel bir bakalım ya, biri ağlıyor.
İyi bari hadi bakalım, eğer yalan söylüyorsan seni daha kötü döveceğim Arda, daha kötü döveceğim. Aa doğruyu söylüyormuşsun. Oğlum Arda bu ne lan, burada bir bebek var. Şuna bak, ağlayan şey bebekmiş.
Acaba kim bıraktı bu bebeği buraya? Şuna bak bir de bize çok benziyor Rüzgar ya, aynı biz gibi.
Evet Arda ya, yarısı sensin yarısı benim resmen.
Acaba annesi ve babası kim ya? Neden buraya bırakmışlar acaba? Ne oldu ki yani?
Ya onu bunu geçse ne yapacağız, bu bebeği burada mı bırakacağız? Vallahi bunu kaparlar, kaçırırlar yani.
Hı, Rüzgar duydun mu? Baba dedi.
Oğlum belki de mama demiştir yani, mama demiştir. Aynı benziyorlar sonuçta.
Neyse oğlum haklısın, dediğin gibi bu çocuğu burada bırakamayız. Onu Kerem komisere götürelim.
Evet Arda haklısın, Kerem komiser onun ailesini bulur.
Hadi küçük tatlı şey gel hadi gezmeye gidiyoruz. Allah Allah Rüzgar, Kerem komiser nerede acaba? İşi mi var?
Ne bileyim Arda, ben nereden bileyim, yok işte adam, yok.
E oğlum bu bebeği ne yapacağız o zaman, ailesini nasıl bulacağız?
Ne bileyim Arda ya, bana zor sorular sorup durma. Aa Gamze bak bulduk işte Arda ve Rüzgar'ı, buradalar. Hey Arda Rüzgar ne yapıyorsunuz? Ay evet ya, neredesiniz? Sabahtan beri sizi arıyoruz.
Ee, şey kızlar ufak bir aksilik çıktı da biz sonra geliriz sizin yanınıza, siz gidin şimdi tamam mı?
Evet evet ufak bir aksilik, çok küçük böyle küçücük. Ay ne oluyor ya, bir şey mi saklıyorsunuz yoksa bizden? Ay evet Elif, bir şey saklıyorlar sanırım, baksana. Ay o ses de neydi öyle? Yok yok Ben çıkardım o sesi. Aynen Rüzgar dedim. Yok bir şey yok.
Aynen aynen Rüzgar çıkardı.
Ay Elif orada sanırım bir bebek var. Ay şuna bak ne kadar tatlı.
He, yakalandık Rüzgar.
Ay hadi bakalım şu bebeğe, çok tatlı.
Evet Elif, çok tatlı bir bebek.
Ya Rüzgar, kimin bebeği peki bu? Ya Gamze biz nereden bilelim kimin bebeği ya, nereden?
Lan Rüzgar mal mısın, salak mısın? Bizim bebeğimiz Gamze, bizim bebeğimiz.
Oğlum Arda ne saçmalıyorsun lan, ne saçmalıyorsun? Ay gerçekten sizin bebeğiniz mi? Eğer sizin bebeğinizse hep yanınızda kalacağım. Hep sizinle olacağım çünkü çok tatlı. Hep sevmek istiyorum bu bebeği. Ay aynen Rüzgar, ben de sürekli senin yanında olurum bu bebeği sevmek için.
Anladın mı oğlum ne yaptığımı şimdi, anladın mı? Arkadaşlar Arda ve Rüzgar'ın bebeğini sevdiniz mi? Nasıl, çok tatlı değil mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Ee, evet evet kızlar, bu bebek bizim ya, bizim bebeğimiz bu, çok tatlı değil mi?
Evet evet çok tatlıdır kendisi değil mi kızlar? İstediğiniz zaman görebilirsiniz onu.
Ay o zaman bundan sonra hep beraber takılıyoruz, tamam mı? Biz bir eve gidelim, akşam hemen geliriz o zaman yanınıza. Ay evet Elif, hadi gel biz gidelim, hem hediye alırız bebeğe, onu veririz akşam. Oğlum Arda harikasın lan, helal olsun sana, nasıl da kandırdın onları, yaşasın, sürekli bizimle görüşmek istiyorlar artık. Elif senle Gamze de benimle sevgili olacak ya, yaşasın.
Oğlum kandırdık kandırmasına da bebek bizim değil ki, Kerem komiser gelince vermeyeceğiz mi onu? Kızlar o zaman çok kızacak bize yalan söylediğimiz için.
Ya yok be oğlum, annesi babası bırakmış gitmiş işte, artık bu bebek bizim bebeğimiz. <laughs>
Ha, ne diyor Rüzgar? Oğlum nasıl bakacağız biz bu bebeğe? Nasıl alacağız mama bez falan filan? Nerede yaşayacağız?
Ya oğlum Arda dert ettiğin şeye bak, unuttun mu oğlum, ben zenginim, benim evlerden birine yerleşiriz işte, gerçekten bizim bebeğimiz olur.
Ha, öyle mi diyorsun? Yapalım mı bu işi? Ne diyorsun ya? Bebek bakabilecek miyiz sence biz?
Bakarız tabii oğlum, bu tatlı şeyi sokakta yaşamasına izin mi vereceğiz?
Evet kardeşim ya, doğru diyorsun. Hadi sizin evlerden birine gidelim.
Nasıl ama Arda, ev süper değil mi? Bu evde çok güzel yaşarız değil mi kardeşim?
Evet Rüzgar harika ya, bebek için de çok uygun. Burada süper yaşarız, çok iyi bakarız bu bebeğe.
Küçük dostum nasıl beğendin yeni evini değil mi? Çok güzel değil mi? Eee Arda duydun mu lan, bana baba dedi lan, baba dedi bana. Babası olduğumu anladı herhalde, anladı.
Hayır ya, bana demiştir o, bana. Bana dedin değil mi oğlum? Benim baba değil mi?
Hani lan oradan biri baba olacaksa o benim lan, senden olsa olsa anne olur.
Allah Allah Rüzgar niyeymiş o, benden baba olmaz mı ya? Allah Allah. Asıl sensin anne, sensin.
Oğlum Arda bak canımı sıkma, babası benim, sen o değilsin, duydun mu? Ona bu evi alan benim, seni buraya getiren benim lan, seni istesem kovarım lan ben, ne diyorsun sen bana, ne biçim konuşuyorsun?
Evle ne alakası var lan, biz çocuğunla çok güzel sokakta da yaşarız. Allah Allah, kal evini başına çal.
Nereden senin oğlun oluyor oğlum, o benim oğlum. Ayrıca hatırlatırım, bana baba dedi, sana değil.
Canım oğlum benim, kim baba? Benim baba değil mi? Baba desene bana, hadi baba de.
Hayır oğlum, senin tek baban var, o da benim, bana ne, baba ne, hemen baba ne, baba ne.
Hayır bana diyeceksin, babam benim, baba de bakayım.
Sakın ona baba falan deme, babam benim, kimmiş babam benim.
Yaptığını beğendin mi lan? Ağlattın lan çocuğu, ağlattın lan oğlumu.
Ayrı orada asıl sen ağlattın benim oğlumu. Sürekli bana baba dedin. O yüzden ağladı. Sana baba diyeceği için ağladı. Senin gibi biri bana da senin baban benim dese ben de ağlarım oğlum. Kimse senin onun babası olmasını istemez.
Hadi lan oradan yürü git, asıl senden baba falan olmaz. Neyse oğlum, çocuk çok fena ağlıyor. Şunu dışarı falan çıkaralım, oyun oynatalım bari. Belki de evden sıkılmıştır.
Evet Arda ya, çocuğun önünde kavga etmeyelim. Çok kötü örnek oluyoruz. Evet haklısın, hadi dışarı çıkalım. Oyuncak falan alalım, onlarla oynasın.
Aynen aynen, bir parka falan götürelim onu. Şuna bak, Rüzgar ne kadar mutlu oldu, nasıl yüzü gülüyor, oyuncaklarıyla oynuyor.
Evet Arda ya, iyi ki parka getirmişiz oğlumuzu.
Dur ben ona bir de dondurma alayım, şurada dondurmacı var. Canı dondurma çekmiştir oğlumun.
Hadi lan oradan Allah fakiri, senin paran yoktur. Yürü hadi gidelim beraber alalım. Salak seni, parası var sanki.
Lan bu ne burada lan, ne yapıyor bu çocuk burada, ne? E, çıkamıyorum lan, kırayım şurayı, al bakayım sen lan lan velet, bana bak lan, ne yapıyorsun? Cevap versene lan bana, oyuncaklarla mı oynuyorsun? Bu nasıl cevap lan, al bakayım sana, al bakayım, bütün oyuncaklarını kırdım, eee mal senin mal bebe.
Lan Rüzgar boş ver dondurmayı, koş oğlumuz ağlıyor, koş koş.
Arda bak, Keko kaçıyor. Çocuğumuzun oyuncaklarını kırmış kaçıyor.
Oğlum merak etme, oyuncakların için ağlama, alırız yenilerini.
Oğlum alırız almasana da Keko bu yaptığı yanında kar mı kalacak, kaçacak mı böyle?
Doğru diyorsun Rüzgar, yürü Kerem komisere şikayet edelim.
Allah, çocuğum olmasaydı başım belaya girmeyecek olsaydı onu öyle bir döverdim ki. Neyse hadi Kerem komisere şikayet edelim madem. Kerem komiserim bizim şikayetimiz var, Keko'dan şikayetçiyiz.
Evet Kerem komiserim, Keko'yu hapse atmalısın.
Ne oldu çocuklar, şikayetiniz ne?
Ya geldi durduk yere bizim bebeğimizin oyuncaklarını kırdı, ağlattı onu durduk yere ya.
Evet ya, geldi kırdı gitti ya Rüzgar'la, biz gördük onu, vallahi o yaptı, ne olur hapse at onu.
Nasıl ya, sizin bebeğiniz mi var, nasıl yani ya?
Ya Kerem komiserim var işte ya, sana ne ondan sana ne, yaptığı şeye bak Keko'nun, git Keko'yu tutukla.
Bu ufaklık mı yoksa sizin bebeğiniz?
Ha o çok tatlı değil mi?
İyi de çocuklar, bu sizin bebeğiniz olamaz ki, bu bebeğin babasını tanıyorum ben.
Ne diyor Kerem komiser ya, biz ne diyoruz sen ne diyorsun? Evet ben de tanıyorum babasını, benim.
Hayır benim Kerem komiserim, Rüzgar'a bakma sen.
Hayır, ikiniz de değilsiniz.
Evet ikimiz değiliz, benim sadece, babası benim. Bana baba dedi zaten, Arda'ya demedi.
Hadi lan oradan, aslında orada ben gittim diye beni çağırmak için baba dedi o.
Hayır çocuklar, bu bebek kayıp kaç gündür, onu arıyoruz. Bunun babası Ahmet.
Ne Ahmet mi? O da kim ya?
Harbiden ya, Ahmet kim?
Yani bu çocuk aynı bize benziyor, bence bizim çocuğumuz.
Ahmet'i siz de tanıyorsunuz aslında, sizin akrabanız.
Yo ben tanımıyorum vallahi, kim o?
Ne yalan söyleyeyim, ben de tanımıyorum.
Ahmet babalarınızın kardeşi. Siz hiç görmemiş olabilirsiniz ama şehire yeni gelmiş ve bebeğini kaybetmiş. Onu arıyor. O yüzden sizin yanınıza gelmedi. Normalde hep sizi görmek istiyordu.
Allah Allah, gerçekten mi? Benim bir amcam daha mı var?
Ay anasını be, benim de bir tane daha amcam varmış. Umarım fakir amcam gibi fakir değildir bu da ya.
Valla resmen ailemizi kirletiyorlar ya fakirlikleriyle.
Merak etmeyin, ben hemen ona söylerim. Yeğenlerin çocuğunu buldu, çok iyi baktı derim. Zaten o da onu arıyor şehirde hep. Şimdi gelir. Siz de tanışırsınız hem.
İyi peki madem Kerem komiserim ara da gelsin. Yaşasın be yeğenlerim çocuğumu bulmuş. Yaşasın yaşasın. Hem çocuklarıma kavuştum hem de yeğenlerimle tanışacağım. Yaşasın.